Merhaba, Doktor Sibel Arda ile Hayatın Matematiği Sistemi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz iki bin yirmi Aralık ayı Türkiye için neler vaat ediyor, neler gösterecek bize ve iki bin yirmi birde yine Türkiye'yi neler bekliyor? Şimdi daha önceki videomuzda Kasım'ı yapmıştık. iki bin yirmi bir için dünya genelini yapmıştık. Dünya ile Türkiye birbirinden farklı rakamlara sahip olduğu için Türkiye'nin bekledikleri farklı olacak. Şimdi önce gelelim Aralık iki bin yirmi bizim için, Türkiye için neler vaat ediyor? Öncelikle oldukça sert enerjiye sahip bir ay. Kasım için hatırlarsanız biraz duygusal, biraz yumuşak, biraz gelecek endişesi taşıyan, kendimizi biraz nadasa çekip, yavaşlayıp beslememiz gereken bir ay demiştim. Orada için için ağlıyorduk çünkü ama Aralık bir anda sert bir enerjiyle geliyor. Şimdi sert enerji bazı yerlerde işimize yarar ama bazı yerlerde de biraz canımızı acıtabilir ne yazık ki. O yüzden hafif dikkatli olmakta fayda var. Şimdi Aralık ayı için öncelikle düzen vermemiz gerekiyor. Her şeye. Hayatımızda düzeninin bozulduğunu hissettiğimiz, dağıldığını hissettiğimiz, artık bir parça saçaklandığını hissettiğimiz, kontrol edememeye başladığımız konuları derleyip toparlama zamanı. Böyle bir disiplin sağlayabilmemiz için de gerçekten yoğun enerjiyle işin üstüne gitmemiz gerekiyor. Aralık bize bu yoğun enerjiyi veriyor ve gerektiğinde yumruğumuzu masaya vurup hakkımızı savunma enerjisini de veriyor. Çünkü Kasım'da ne yazık ki bu enerjimiz yoktu. Kırılsak da üzülsek de için için kendi kendimize ağlıyorduk, savunamıyorduk kendimizi. Ama Aralık öyle değil. Aralık'ta sesimizi gümbür gümbür çıkarıp savaşlarımızı veriyoruz. Savaş derken hedeflerimize ulaşmak için, elde etmek için ne yapmamız gerekiyorsa orada gözü pek ilerleyeceğiz. Şimdi e, herhangi bir konuda başarıya ulaşmak için bir kere odağı, hedefi doğru seçmemiz lazım. Aralık işte bize bunu da veriyor. Neyi hedeflediğimizi biliyoruz. Kasım'da ikilemlerimiz vardı, kararsızlık. Onu mu yapsam, bunu mu yapsam? O da bizim enerjimizi düşürüyordu. Aralık artık bizi netleştiriyor. Biliyoruz ne yapmak istediğimizi, nereye ulaşmak istediğimizi ve böylece hedeften şaşmadan ne gerekiyorsa yaparak oraya doğru yol alıyoruz. Yoğun bir ay olacak. Hem iş hem özel hayatımızın içerisinde oradan oraya koşturmamız gereken bir ay olacak. Tempo yüksek. Bunun içerisinde bir parça fevri, öfke gösterebiliriz. Fevri tepkiler gösterebiliriz. Burada hafif dikkatli olmakta fayda var. İlginç bir şekilde Aralık iki şeyi birlikte veriyor bize. Hem öfke hem acıma duygusu. Şimdi ne kadar farklı iki duygu ama bir arada yürüyecek. Aralıkta buna da dikkat etmemiz lazım. Acıma duygusunun da çok fazla olması o da bizi e, zarara götürebilir. Çünkü vicdansızlık yapmak değil konu tabii ki ama fazla acıyarak da gereğinden fazla bir şeyler vermemeli, kayba girmemeliyiz. Gereğinden fazla derken diyelim ki bize zarar veren bir iş, zarar veren bir arkadaş. E onu vicdan yapıp, acıyıp, üzülüp haline e, hadi ben gene onunla birlikte iş yapayım dersek ki biz gene kayba uğrayacağız. Biraz önce zarar veren biraz sonra tekrar verecek. Bu tarz bahsettiğim konu. Şimdi Aralık'ta taşınma gibi her şeyi yeniden düzene sokma var. Taşınma gibi dedim çünkü bir evden bir eve taşınırken ne yaparız? Eskimiş, kırılmış, bozulmuş eşyalarımızı ayırırız. İster istemez bir evin içerisinde uzun süre yaşarken dağılırız çünkü. İşte bardak takımının iki tanesi kırıldı. E ayırırız, yeni eve götürmeyebiliriz onu. Eskimiş, lekelenmiş şeyleri verip götürmeyebiliriz. Aralık bize bunu sunuyor. O dağılmış dediğim şeyler bu kısımlar. Artık e, çok düzgün olmayan, görsel olarak da, kullanım olarak da çok işe yaramayan konuları ayırıyoruz. Düzene sokuyoruz. Yeni eve gittiğimizde ne yaparız? Dolapları, çekmeceleri pırıl pırıl bir düzene sokarız. Böyle asker disiplini gibi. Beyazlar burada, renkliler burada. Aralıkta işte her konumuzu böyle düzene sokuyoruz. Yine Aralık ayı aile ilişkilerinin çok gündeme geldiği bir ay olacak. Dikkat edelim. Aile derken hem kendi kurduğumuz çekirdek aileler, eş, çocuklar, hem de içinden çıkıp geldiğimiz aile, anne baba, ebeveynler, anneanne, dede, kardeşler gibi. Aile konuları da gündemimizde çok fazla olacak. Buralarda gene düzeltmemiz, düzene sokmamız gereken şeyler olacak. Tepki vermemeye, aşırı sert, yüksek sesle kavgalara dönmemesine dikkat edelim. Bu enerji sertliği kavgaları önümüze getirmesin. Burada çok fazla elle yapılması gereken şey de var. Şimdi Aralık ayının üçü on ikinci aydır Aralık. bir ile ikiyi topladık üç. Türkiye'de Aralık ayı içerisinde iki tane üç var.
Bir tane dokuz var, o iki tane üçü daha da abartıyor anlamına geliyor bu. Ne yapıyor? E, elle yapılacak konuları da gündeme getiriyor. Elimizle ne yaparız? İşte ev işi yaparız, eşyaları düzeltiriz, kağıtları düzeltiriz. Elimizle seramik yaparız, hamur yaparız, yemeklerin içerisine gireriz. Bir müzik aleti çalarız, elle tutarak spor yaparız. Bunu unutmayın. Parmak ucu hassasiyeti derim ben buna. Mikro cerrahi gibi. E, elle, parmaklarımızı kullanarak yapacağımız işler. Aileyle, arkadaşlarla yemekler. Evet, pandemi dönemindeyiz. İzolasyon çok çok önemli. Ama belki yuvamızın içerisinde ailemizle birlikte daha fazla yemekli ortamlar, daha fazla yemek yapma gibi diyeyim. Ya da resim yapma, ya da kendi kendimize e, işte seramik yapma, hamura elimizle şekil verme gibi, çocuklarımızla oyun hamuru oynama, onlardan bir şekil yaratma gibi. Elle yapılacak her türlü şeye kendimizi verelim. O bizim için iyi gelecek çünkü. E, ilginçtir, fotoğraf çekmek, film izlemek. Aralık ayı içerisinde bunları yapmak iyi gelecek herkese. Fotoğraflayın, yaptığınız yemeği fotoğraflayın, oturduğunuz yerden manzarayı fotoğraflayın, kurumuş bir yaprağı fotoğraflayın. Hiç önemli değil ama anı karelere, fotoğraflara indirin. Bunlar belki ileride çok farklı bilgiler çıkaracak. Belki o an için ruhumuza iyi gelecek. Önemli değil ama bunu yap diyor çünkü. Ve tat al diyor Aralık ayı bize. O sertliğin, bir iş halledeceğiz derken aşırı kendimizi oraya kitleyip sadece oraya yoğunlaştığımız zaman tat almayı unutabiliriz. Tat da almamız lazım yaptığımız şeylerden. Bunu da unutmayalım lütfen. Tamam, işi halledeceğiz. Beklemeyecek, başka yere dikkatimizi dağıtmayacağız. Ama bu arada ne yapıyorsak tat alarak yapalım. Ee, o zaman ortaya çıkacak her neyse çok daha keyif verecektir. Çünkü yaptık, düzelttik, hallettik ama bir mutluluk yok, tat yok. Neye yaradı? Bunu da atlamamamız lazım. Aralık iki bin yirminin genel bize getirecekleri bunlar. Şimdi geçelim iki bin yirmi bir Türkiye'sine. iki bin yirmi bir Türkiye'si önce bir şeyleri bitirttiriyor. Nokta koyduruyor. Bir daha geri dönmemecesine kapattığımız konular olacak.
Bunlar büyük çatılar altında, kurumsal yapılar altında resmi tamamlamalar. Hani öyle sözel, ben bir daha bunu yapmam, aman bir daha e, oraya gitmem türü şeyler değil. Ciddiyet var, içerisinde net kurallar var ve resmiyet var. Belki önemli imzalar da var. Şimdi bu bitirilen konular aslında kayıp gibi ilk başta görünse de kesinlikle kayıp olmayacak. Çünkü hemen arkasından gelen adımlar var. Bu çok güzel. İlk baştaki, özellikle altı aydaki aşırı kurallar uymak zorunluluğunda bırakacak hepimizi. Kısıtlanacağız. Sanki böyle omuzlarımıza binen yük artacak, fazla hareket serbestliğimiz olmayacak. Dört duvar arasına kısıtlanmak gibi, bunu mecazi anlamda söylüyorum. Fiziki olarak da çalışabilir. E, yapmamız gereken şeyler de artacak. Sorumluluk yüklüyor. Ama devamında atılan adımlar bizi çok güzel başlangıçlara, yeniye götürecek. Böyle bir yıl çok önemli bir yıldır. Bir kapatış, bir açılış, bir bitiriş, bir başlangıç. Bu şu anlama gelir. Sanki Türkiye eline bir süpürge alıyor. Artık onun için yararı olmayan, zarar getirebilecek, bitmiş ne varsa toz, toprak, çer, çöp, eski eşya, eski görev, eski yük, kişi, her şey süpürüp atıyor. Bunların artık hükmü kalmıyor ve pırıl pırıl yepyeni başlangıçlara gidiyor. Bitirdiği şey ona artık yük olan, daha bundan sonra işine yaramayan konular olacak. Azalıyor. Evet, birazcık burada sıkıntı yaşanabilir. Kolay olmaz hiçbir şeyi atmak, kapatmak, bitirmek. Ama devamındaki o adımlar o kadar enerji dolu, o kadar ışık saçan adımlar ki yepyeni bir Türkiye için çok güzel adımlar getiriyor. Umuyorum hepimiz için muhteşem bir yıl olsun. iki bin yirmi zor bir yıldı. Hem Türkiye için hem dünya için. Ekonomik olarak da Türkiye'yi zorlayan bir yıldı. Evet, iki bin yirmi bir ekonomik olarak da kısıtlamalar getirecek bize. Ama daha sonraki o güzel başlangıçlar bizi gururla, mağrur bir şekilde çenemiz dik, cesaretle yürümeye götürecek. Güzel günler hepimiz için olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sevgiyle kalın.